Merhaba.
Hoş geldin hocam. Sağ olasın abi.
Nasılsın canım benim?
Çok şükür abi. Sen nasılsın?
İyi. Sokağın ekonomisi programını yapmaya devam ediyoruz.
Aynen abi. Devam ediyoruz abi.
Seçimden bu yana sokağın ekonomisi değil, sokakta zulüm var diye bağırmak gerekiyor.
Bir zulüm var abi. Vallahi çok.
Biz seninle bu programı iki bin yirmi birin Ağustos ayında yapmışız.
Ağustos ayında. Aynen abi.
iki bin yirmi bir on dört Ağustos'tan iki bin yirmi üç on dört Ağustos'a kadar geçen sürede simit, yani gevrek.
Gevrek.
Biz İzmirliler gevrek diyoruz simite.
Gevrek deriz aynen.
İki buçuk liraymış.
İki buçuk liraydı.
iki bin yirmi bir Ağustos'ta.
Şimdi iki bin yirmi üçteyiz ve on lira oldu.
Şimdi ne kadar oldu? iki bin yirmi üç Ağustos'unda on lira oldu.
on lira oldu.
Efendim, uyarmak istiyorum. Seçimi yalanla, dolanla kazananlar, yapamayacakları vaatleri verenler, Türkiye'yi ekonomik bir bataklığa, ülkenin yönetimini kokuşmuşluğa çekenler sokağın ekonomisini felç ettiler. Görmüş olduğunuz bu gevrek artık on lira. Ne zaman zamlandı gevrek?
Abi on birinde, Ağustos on birde zamlandı. on lira oldu.
Ağustos on birde zamlandı. Yani simit. Biz İzmir'de gevrek diyoruz çünkü.
İzmir'de gevrek diyoruz.
Simit Ağustos on birde on lira oldu.
on lira oldu abi. Şu gördüğümüz gevrek peynir
Evet, bu peynir on lira oldu.
on lira oldu. iki bin yirmi birde iki buçuktu.
Sabah geldim kahvaltı için ya da herhangi bir şekilde aldım.
Bir gevrek peynir yirmi lira.
Bir gevrek, bir peynir yirmi lira.
Bir peynir yirmi lira.
Evet.
Vallahi abi fiyatlarda insanlar çok şikayetçi.
Evet.
Bayağı artış oldu. on lira ne? Kuru ekmek yeriz daha iyi. Kredi kartına ilgi çok yüksek. Mesela fişleri göstereyim.
Evet.
Yani aşırı derecede millet kredi kartıyla satış yapıyoruz.
Kredi kartıyla satış yapıyorsunuz.
İlgi bayağı büyük kredi kartına. Artık milletin cebinde para yok. Hep kredi kartına yükleniyor. Herkes isyanda. Bu ne diyor? Sabah kahvaltısı adam üç boyoz, bir peynir, bir yumurta yiyor elli lira. Şimdi bunu o aylığa vursan sadece sabah kahvaltısı bir buçuk milyar yapıyor.
Bir buçuk milyon lirayla.
Bir buçuk milyar yapıyor. Öğlen yemeğini geçtik. Sadece sabah kahvaltısı üç boyoz, bir peynir, bir yumurta elli lira.
Vay canına.
Aylık yapıyor bir buçuk milyar para.
Efendim İzmir'deyiz. Burası İzmir'in kalbi. Konak ve Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nin başındayız. iki bin yirmi bir Ağustos'undan beri Sokağın Ekonomisi programı yapıyoruz Rojat'la birlikte. Rojat bu köşe başında gevrek satıyor, boyoz satıyor, peynir satıyor, kumru satıyor, simit satıyor, boyoz satıyor, sandviç satıyor. Sandviçimiz ne kadar?
Abi sandviçimiz yirmi beş lira oldu.
yirmi beş lira bir sandviç.
Aynen. Bir sandviç yirmi beş lira oldu. Şöyle göstereyim.
Peki yanına bir ayran verdiğin zaman ne oluyor?
Bir ayran verdik mi otuz beş lira yapıyor.
otuz beş lira.
Evet.
Peki boyoz ne kadar oldu?
Boyoz on lira oldu. yedi liradan baya büyük bir artış geldi.
Boyoz da mı on lira?
İzmir boyozu.
Yet.
Meşhur İzmir boyozu.
Evet.
yedi liradan baya bir fiyatı arttı yani.
Peki.
Herkes bu fiyatlardan şikayetçi. Ne olacak bu sonumuz? Nereye gidiyor bu ülke? Baya bir şikayetler var.
Buyurun efendim. Evet.
Geçen ay ne kadardı Rojat bu sandviçimiz?
Abi geçen ay yirmi liraydı. Bu ay itibaren yirmi beş lira oldu.
Bu ay yirmi beş lira oldu. Ne diyorsunuz? Gelecek ayak kırk. Sokak yanıyor.
Abi yanıyor sokak. Herkesin tepkisi çok büyük. Herkes, halk bayağı tepki gösteriyor. Müstahak diyorlar. Oy verenler düşünsün diyorlar. Yiyen yemeyen belli olsun diyor.
Ama cezayı hep beraber çekiyoruz.
Yanan biz de oluyoruz. Kurunun yanında yaş da yanıyor.
Peki diğerlerinde durum ne Rojat?
Abi gülberi şu poğaçayı göstereyim.
Evet.
Karaköy çeşitlerimiz.
Evet.
Onlar sekiz buçuk liradan on iki buçuk oldu.
Evet.
Şöyle gül böreğimiz var.
En pahalı ürünümüz gül böreğiydi.
En pahalı ürünümüz yirmi liraydı.
Ne kadardı şimdi?
Şu an yirmi beş lira oldu.
yirmi beş lira oldu gül böreği.
yirmi beş lira oldu. Şu tatlı çeşitlerimiz var. Tahinli geçen ay yirmi idi. Bu ay otuz beş lira oldu.
otuz beş lira.
Aynen. Çikolatayla beraber otuz beş lira oldu. Bomba on beş oldu. Bombamız var.
Bir yandan kredi kartıyla alışveriş. Simit.
Kredi kartı.
Simit. Yani köşe başındaki simitçiye geliyoruz, kredi kartıyla alışveriş yapıyoruz.
Evet. Aynen öyle.
İki yıl içerisinde iki buçuk lira olan simit on liraya çıkıyor.
on liraya çıkıyor.
Boyoz on lira. Kumru yirmi beş lira, yani sandviç İzmir'de biz kumru diyoruz ona.
yirmi beş. Aynen.
yirmi beş lira.
Peynirimiz on.
İzmir bomba ne kadar?
İzmir bomba on beş oldu.
Of.
on liradan on beş oldu.
on beş liraya çıktı.
on beş lira.
Efendim, ülkeyi yalanla, ülkeyi kandırarak, aldatarak yönetmek mümkün değil. Seçimden önce söylemiştik. Bu ekonominin bu iktidar tarafından devam ettirilebilmesi, sürdürülebilmesi mümkün değil. Bir yanda faizler, diğer yanda borçlar, simitin on lira olduğu bir Türkiye'den bahsediyoruz. Rojat, müşterilerin ne söylüyor sana?
Vallahi abi yani birkaç saat önce de millet tepkisini gösterdi. Gevrek alacağımıza gider kuru ekmek yeriz daha iyi diyorlar. Nereye gidiyor sonumuz ne olacak böyle diyorlar. Hani hep borç bataklığında gidiyorlar, hep kredi kartına yükleniyorlar millet. Hani müstahak diyorlar ama kurunun yanında yaş da yanıyor. Sonumuz ne olacak bilmiyoruz bakalım. Baya bir tepki var yani. Bir gevrek on lira olduysa diyor. Allah sonumuzu hayretsin diyorlar. İnşallah.
Geçen seçim yalanla kurtardılar. Bu kokuşmuşluğun üstünü örtmeye çalışıyorlar ama asla örtemeyecekler. Biz bütün bunların çaresinin bizim iktidarımız olduğunu biliyoruz. Ve bunun için ülkenin ekonomisinin düzelmesi için her şeyi yapacağız.
İnşallah.
Karanlığın en koyu olduğu yer, aydınlığa en yakın olduğumuz yer.
<laughs> Aynen.
Sağ olasın Rojat.
Aynen abi. Sağ olasın abi.
Önümüzdeki ay görüşmek üzere.
Görüşürüz abi. Kendine iyi bak, sağ olasın.
Sağ ol.